Burak yaptı ortayı iyi yere doğru, bir kafa ve gol! sekizinci dakika. Ali Akman o kalabalıkta yükseldi, kafayı vurdu. Bursaspor'u öne geçirdi.
Ufuk. Ravil. Baskı, Ali Akman topu kazandı. İnanılmaz bir hata. Ali Akman iki sıfır. Bursaspor yetmiş üçüncü dakikada İzmir'de Bornova'da ikinci golü buluyor. Ravil'den inanılmaz bir hata. Ali Akman'ın golü. Farkı ikiye çıkartıyor Bursaspor değerli futbol severler. İkinci haftada da boş geçmedi.
Şimdi pas ceza sahasına. Ali Akman bıraktı. Ali Akman top ağlarda gol. Bursaspor bir sıfır öne geçiyor. Ali Akman attı. Bu sezon üçüncü golü Ali Akman. Bursaspor bir, Balıkesirspor sıfır. Gol. Ali Akman'a doğru. Ali Akman. Ali Akman rakibi yerde kaldı. Ali devam etti. Ali ceza sahasında. Ali gidiyor. Ali aşırdı kalecinin üstünden. Tekrar Ali. Gol pozisyonu ve gol. Ali Akman. Bursaspor üçü yakaladı. Ali Akman taklayı attı. Ali Akman. iki gol bir asist. Uzatmalarda iki gol Bursaspor'dan.
Sağ kanattan İsmail geldi. Onun ortası, ceza sahası, Ali Akman. Ali vurdu ve gol! Ali Akman! Bursaspor skoru dengeliyor. yirmi ikinci dakika. Takımın golcüsü yine sahnede.
Oğuzhan'ın hareketi hemen kullandı Burak savunmanın arkasına Ali sarktı. Ali karşı karşıya. Ali Akman ve gol! Ali Akman atıyor, beraberlik geldi maça. Gollerine devam ediyor genç Bursalı. İsmail ceza sahasında. İsmail getirdi topu ortaya çıkardı. Bomboş pozisyon sekti, ağlara gitti. Ali Akman attı yine. Ali Akman gollerine devam ediyor.
Terör maçı yükseklik kazandırdı. Boşta kaldı Ali Akman. Ali Akman iki sıfır. Bursaspor farkı ikiye çıkarıyor. Zülküf'ten büyük hata. Ali Akman attı.
Burak şimdi sıyrıldı rakiplerinden. Burak yapıyor ortayı etkili noktaya. Son anda savunma, ikinci hamle. Ali Akman ve gol! Vurdu voleyi, attı golü Ali Akman, fark ikiye indi. yetmiş ikinci dakika. Gollerine devam ediyor Ali Akman.
Kaan geldi. Yapıyor ortayı. İçeriye doğru.
İtirazı oldu yine Demirsporlu oyuncuların. Oyun devam ediyor. Tarık. Aysati Onur mücadelesi Onur'da kaldı. Onur pasını verdi. Burak kapacak, tek başına gidiyor. Kaleci kalede yok. Burak hareketli. Burak gidiyor. Burak pasını verdi. Ali koştu. Ali karşı karşıya. Ali bir aşırtma Ali ve gol! seksen dördüncü dakika. Demirsporlu oyuncuların penaltı beklentisi. Oyun devam etti. Ve Ali Akman'ın mükemmel dokunuşu.